Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yine Turnuvadan bir görüntüyle geliyoruz ve
Şampiyonlar Ligi. Sonuncu maç arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi.
Tuğsal'ın vs Real Madrid.
Oğlum bu çok parlak.
Kazanan
<laughs>
<laughs>
birinci.
Şimdi kazanan birinci oluyor.
Şampiyonlar Ligi.
İçerisi tam şampiyon.
Şampiyonlar Ligi, şampiyonlar.
51 dakika. Ege burada 51 dakika olmuş maç.
Kazanan şampiyon olur.
<laughs>
Kazanan şampiyon olur.
Alperen Ertuğ'dan baskı var. Ertuğ aldı. Ertuğ gidiyor. Ertuğ dur bekledi Ertuğ. Ertuğ garip hareketler yapıyor.
Şey gibi.
Ege araya girdi. Şimdi Ertuğ. Ertuğrul.
Derbi.
Ertuğrul. Ertuğrul bekledi. Ert hala bekliyor Banza. Ertuğrul. Ertuğrul. Çalım deniyor Ertuğrul ama Alperen izin vermiyor. Hadi artık gol olsun. Bir dakika oldu bak, gol olmadı bak. Seyirciler gol istiyor. <laughs>
Gol Gol atmaktan zor bir şey becerdim
Kediyi vurdu. <laughs>
Kedi artık sizden korkuyorlar.
az önce. Ben atmadım mı? Çeker o.
Alperen'in burnuna geldi. Nasıl çekti lan o?
Ben dedi.
Alperen. Mbappe. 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 Emirat Esplay. Mbappe neler yapıyor Emirat Esplay Mbappe. Mbappe. Ege ben hem hakem hem kameraman.
Lan ne oluyor?
Kimi tuttu? Burada şey yapmış. Beni tutuyor galiba bu.
Tamam abone olurum. <laughs> Şaka şaka. Ben bu arada hakemim. Ben de hakem kararları verebiliyorum.
Evet.
Yani hem hakem hem kameramanım. Ege sadece kaleci. Ay. <laughs>
Ay. Aha!
Hay dedim. Alperen.
Güzel çek kardeşim.
Çok kötü çıkıyor bu.
Seni müthiş müthiş.
Oğlum çok aydınlık gözüküyor ya. Sabah sanacaklar. Arkadaşlar şu an akşam.
Oğlum niye tabak çekiyor?
Şu an akşam bakın. Oğlum bu sabah gibi gösteriyor.
Hayır.
Neden böyle lan bu?
Hayır.
Oğlum ne güzel kurtardım, sen hiçbir şey çekmiyorsun.
Bir an belki yengeç
Çektim.
Elime.
Ey.
Elime.
Görmedim.
Ey.
İçinde
Penaltı kullanacak. Alperen penaltı kaçtı. Kaçtı. <laughs> Ne yapayım? Ne yapayım? Tamam sensin özelsin. Zora gelmeyen kendine gelmesin. Çünkü onlar bir sallak.
Lan tut.
Sallak.
Sarp, sarp.
En fazla videonuz 51 dakikalıkmış.
3 dakika oldu daha 0-0 ya.
Yoruldum.
3 dakikada yoruldu arkadaşımız çok. Biz bir saatte yorulmuyorduk. Ertuğrul neler yapıyor Ertuğrul Show. Ertuğrul! Haydi, haydi kardeş. Ertuğrul efsane gol.
Ya! Ya!
Bir şey söyleyeyim mi? Gol çekemedim.
Olsun. Neyse hadi. Gol gol.
Gol. 1-0 Ertuğrul. El. Değdi Alperen'in eline. Alperen'in eline değdi. Gördün. Ege sen bana karışamazsın çünkü ben hakemim. Tek. Sen var hakemisin.
Ne bakalım?
Evet. Evet.
Abi ya nasıl? Ertuğrul
Ertuğ kullanıyor.
İtiraz edene sarı kart. İki sarı kart da veriliyor. Geldiğinde ama kırmızı kart direkt kazanan belirleniyor. Geride bile olsa. Ya.
Mal mı? Ege kırmızı kart gördü, artık kaleci benim.
Aa, arkadaşlar iyi geceler.
İyi geceler çocuklar.
Ben bekliyorum.
Neyin patlamasından korkuyor?
Taşak. Kafan nasıl patlayacak?
Ya bana ne, sana ne?
Ya bana ne, bana ne.
Toptan.
Topa! Nasıl fark etmeyelim arabanın sesinden.
Alperen'den bir sprint.
Alperen neler yapıyor?
Alperen topa takıldı ilk kez.
<laughs>
Bir daha takıldı, bir daha aldı. Alperen'in önü bomboş. Pazara.
Ege ne oluyor bu?
Ya yenilmek istemiyorum.